Hayat insanı yormaz, insanı insanlar yorar. Hayat bir topraktır, kuyuyu insanlar kazar. Endişe etme, bir kuşun kanat çırpışını dahi zayi etmeyen Allah, senin de emeğinin karşılığını mutlaka verecektir. Bu dünyadaki en dokunaklı şeylerden birisi de ziyan edilmiş emeklerinizdir. İnsanı ilgiyle dinlemek insana en büyük ikramdır. Kadın hiç gitmeyecekmiş gibi sever ama yeri gelir hiç sevmemiş gibi gider. Neyi gerçekten kalpten istersen o şey bir gün mutlaka gelip seni bulur. İçinde bir tutam delilik olmayan hayat, eksik bir hayattır. Müzikler kaçabileceğimiz tek yer. Bana bu kadar da sevilmez diyen insanları haklı çıkardın sen. Gitmek isteyen bahane, kalmak isteyen çare üretir. Kendimizi kandırmayalım. Her yara kitap ayracı gibi durur hayatımızda. Nerede kalmıştık deriz, devam ederiz. Sen yeter ki çocukluk yap, gönlümde salıncağın hazır. Küsmedim, küsersem bağırır, çağırır, affederdim. Ben sana kırıldım, bilirsin kırgınlık bakidir, iyileşmez. Çocuk olsam yeniden, bir tek düştüğüm için acısa içim ve kalbim çok koştuğum zaman çarpsa sadece. Hayat tıpkı bir balıkçının dediği gibi rastgele. İnsan kalıbıyla değil, kalbiyle insandır.
Sessizlik en güzel sestir, duyabilen için. Umut oldukça her yeni gün bir başlangıçtır. Yaşlanarak değil, yaşayarak tecrübe kazanılır. Zaman insanları değil, armutları olgunlaştırır. Hep denedin, hep yenildin, olsun. Yine dene, yine yenil, daha iyi yenil. Bugün çektiğin sıkıntı, yarın hissettiğin güç olacak. Sabret. Seni seviyorumdan daha özel bir cümle de var. Sana güveniyorum. Çünkü herkes herkesi sevebiliyor ama herkese güvenemiyor. Boş verdiğin kadar huzurlu, takmadığın kadar mutlusun. Sebebi yok. Yüreğim coşmayı seviyor, içindeki sağ olsun. Ey kadın! Bırak saçını süpürge etmeyi, süpürgene bin ve uç. Eskiden sadece kışlar soğuktu. Şimdi ise insanlar soğuk, yürekler soğuk. Bazı insanlar size sadık değildir. Size olan ihtiyaçlarına sadıktırlar. Hava soğuyunca gölge veren ağaçlar unutulur. Tıpkı işi bitince unutulan insanlar gibi. Herkesi hak ettiği yere koy. Yeri kadar vakit ayır, değdiği kadar umursa, ederi kadar önemse, verdiği güven kadar itimat et. Fazlası hem zarar hem de yorar. Güzel huydur vazgeçmek. Kadir kıymet bilmeyenden, samimiyeti çiğneyenden, menfaati için değişenden, kibirlenenden, böbürlenenden, önemsedikçe değersizleşenden, güzel huydur vazgeçmek, kendini vazgeçilmez zannedenden.
Ve ben herkesi kendim gibi zannettiğim için kendimden çok özür diliyorum. Sahip olduklarına şükretmeyi bilmeyenin kaybettiklerine isyan etmeye hakkı yoktur. İnsan bazen büyük hayallerini küçük insanlarla ziyan eder. Kendime not, güçlü dur, seni unutanı unut, seni sevmeyeni sevme, seni aramayanı arama, seni umursamayanı umursama, seni bırakanı bırak, güçlü dur. Eğer çocuklar kadar mutlu olmak istiyorsanız, el alem ne der diye düşünmeyi bir kenara bırakın. Sabaha çıkacağımızı bilmediğimiz halde çalar saati kurup uyumaktır umut. Mutluluğun sırrı daha çok olanı aramakta değil, daha az olanın tadını çıkarmakta saklıdır. Babam derdi ki, midenizi başkasının ekmeğine, sırtınızı başkasının elbisesine, cebinizi başkasının parasına alıştırmayın. Büyük olsun seneye de giyer diye büyütülen çocuklardık biz. O yüzden hep bir beden bol geliriz bizi anlamayanlara. Sen hayata at gözlükleriyle bakmaya devam edersen, birilerinin çüş demesi zoruna gitmesin. Bazen insan ben iyiyim dediğinde gözlerinin içine bakıp iyi değilsin biliyorum diyecek birine ihtiyaç duyar. İnsanların kalbini kırmak kolay, telafisi ise zordur. Şans yoktur. Allah neyi nasip ederse o vardır. Kimseye ikinci şansı vermeyin. Bırakın hayatın sonuna kadar pişman olsunlar.
Yaşayıp gidiyoruz işte. İnsanlara güvensiz, acılara hissiz, bazen kimsesiz, bazen isteksiz. İnsan yazdığını siler de yaşadığını silemez içinden. Yaşamak dünyada ender rastlanan bir durumdur. Çoğu insan sadece varlığını sürdürür. Ben Ömer Hançeri. Demem şu ki sevgili dostlar, kırgınlıklar, pişmanlıklar ve tüm olumsuzlukları yenmek aslında kendi elimizde. Yapmamız gereken tek şey yüreğimizdeki sevgiyi sevdiklerimize doğru aktarmak, doğru paylaşmak. Ortak parolamız neydi? Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Saygılarımla.